Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bugün bu dersimizde denklem çözme en basitlerden başlıyoruz. Şöyle şu sayfayı inşallah göreceğiz. Çözüm, denklem çözmede büyütelim. Nedir? Bizim bir bilinmeyenimiz var ve bu bilinmeyeni bulmaya yönelik bir çalışma. Denklem ne demek? İki tarafı bir eşitlik olan, iki tarafında bir eşitlik olan bir denk söz konusu. Yani 3 artı x 10'a denk. Yani 10'a eşittir. Burada bilinmeyen bir tane var. Bu bilinmeyen verilmiş. Bilinenler verilmiş. Bu bilinenler üzerinden bilinmeyeni bulmak. X bilinmeyen, Y bilinmeyen. X ve Y'lerimiz bilinmeyen. Şimdi bir denklemde bir tane X varsa, yani sadece X varsa bu bir bilinmeyen veyahut da Y'ler varsa, Y varsa o da bir bilinmeyeni denklem olur. Bizim şu anda görecek olduğumuz bir bilinmeyenli denklem. Şimdi şunu da söyleyelim. Bir bilinmeyenli denklem de bize bir denklem de bir bilinmeyeni bulabilmek için diğer bilinenler üzerinden yola çıkarız. İki bilinmeyeni bulabilmek için mesela x artı y olsaydı burada, o zaman bize iki tane denklem verilmesi gerekir ki o denklemi çözelim. 3 bilinmeyen olursa, 3 tane bilinmeyen olursa o zaman 3 tane farklı, o bilinmeyenlerle ilgili 3 tane farklı denklem olması gerekir ki o bilinmeyenler mesela x artı y artı z gibi 3 tane farklı denklem olması lazım ki onları çözelim. Burada tek bilinmeyen en basitinden başlıyoruz. Yani burada 3 artı x eşittir 10 sa ben ne yapıyorum? Bu denklemin eşitsizliğinde ilk önce kuralları söylüyorum. Kurallar nedir? Kurallar şöyledir. Yani bu denklemin sol tarafından sağ tarafa geçiş olacağı zaman işaretler değişir. Yani 3 diğer tarafa geçeceği zaman eksi 3 olur. X diğer tarafa geçerse eksi x olur. 10 da sol tarafa geçecek olursa o da eksi 10 olur. Yani o eşitliğin diğer tarafına geçerken işaretler değişir. Artı ise eksi, eksi ise artı işaret olur. Bu şekilde yapılır. Şimdi 3 artı x eşittir 10 ise x nedir? Şimdi 3'ü diğer tarafa attım. Yani bilinenler bir yerde, bilinmeyenler bir yerde olması gerekiyor. Bilinmeyen x, onu yalnız başına bırakıyorum. Şu 3'ü bilineni diğer bilinenin yanına atıyorum. 10 eksi 3, 3 eksi olarak geçer. 10 eksi 3 nedir? 7'dir. X eşittir 7. X'imi buldum.
Yani şöyle baktığımız zaman probleme diyor ki 3 ile hangi sayıyı toplarsak 10 yapar? 3 ile 7 sayısını toplarsam 10 yapar. Değil mi? Ben bunu işlem yaparak bu hale getirdim. Burada esas olan işlem. Burada sade işlemler, bunu biliyoruz. Basit işlemler, ama karmaşık işlemlerde böyle metodu, yani bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atmak zorundayım. 5 artı y eşittir 8. Evet, 5 artı y eşittir 8. Y burada bilinmeyen. Ya bu x olabilir, bu y olabilir, bu z olabilir. Bir tane bir fark etmez. Bu a olabilir, b olabilir. Bunun yerine 5 artı a da diyebilirdim. Eşittir 8'e de diyebilirdim ama öyle deme. Fark etmiyor. 5 artı y eşittir 8. Y'yi yalnız bırakıyorum. Bilineni diğer tarafa atıyorum 5'i. 5 diğer tarafa geçerken eksi olarak geçecek. 8 eksi 5. 8'den 5 çıkarsak 3 kalır. Y eşittir 3. 9 artı y eşittir 24. Burada y bilinmeyen. 9'u diğer tarafa eksi olarak atacağım. Çünkü artı iş olduğu için. 24 eksi 9 y eşittir nedir? 15. Dördüncü alıştırmada burada bakıyorum, farklı bir durum söz konusu. Burada x var eşitliğin sol tarafında, eşitliğin sağ tarafında 3x var. Bizim kuralımız neydi? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. Bu peki tek bilinmeyeni bir denklem? Evet. Niçin tek bilinmeyeni bir bilinmeyeni? Çünkü x, ikisi de x. Bakınız biri x bir y değil. Şu x'i ben diğer tarafa attım. 4'ü de diğer tarafa attım, değil mi? Yani 4'ü attığım zaman diğer tarafa eksi olarak geçecek. 8 eksi 4, evet. X'i de diğer tarafa, sağ tarafa attım. O zaman 3 eksi x. 3x, 3x eksi x. 3x'ten x çıktın 2x. 8'den 4 çıktın. O da 4 kalır. 3x'ten x çıktın 2x. 8'den 4 çıktın 4 kalır. 2x 4'e. Şimdi farklı bir durum. Burada ne yapmam gerekiyor? Burada kaldım. Biz bu eşitliği toplamaları diğer tarafa çarpı olarak atmak durumundayız. Çarpıları da diğer tarafa toplama burada toplamalarda işaret değiştiriyor. Toplama çıkarmada işaret değiştiriyorduk eşitliğin diğer tarafına geçebilmek için. Fakat bu çarpmalarda yani 2x'i çarpım durumunda diğer tarafa, eşitliğin diğer tarafına nasıl geçiriyorduk? Toplamada mesela artıyı eksi olarak geçiriyoruz. Ne demek bu? Ters işlem, yani tersi, toplaman çıkarma tersi. Burada da onu yapacağız. Bu çarpım durumundaysa çarpmanın tersi neydi? Bölme. O zaman çarpı şeklindeyse 4'ün altına 2'yi bölüm olarak atıyoruz. 4 bölü 2. 4 2'ye bölersek ne yapar? 2. O yüzden 2 yazdım. Aşağıdaki örnekte bunu inşallah göreceğiz. Aynı şekilde x eksi 3. 5. örnekte x eksi 3 eşittir 7 eksi 2x.
Burada eksi verdim x'e. 2x'lere eksi verdim. Burada da 3. Ne yapıyorum? Bilinen hangisi 3? Eksi 3 diğer tarafa geçecek. Diğer bilinen artı 3 olarak. Eksi 2x'i de sol tarafa atıyorum. X'in yanına. Bu eksi 2x eksiydi. Eşitliğin sol tarafına artı olarak geçeceğiz. O zaman 2x artı x eşittir 7. Bu eksi 3 ne olarak geçti? Ters işareti olarak geçti. Eksinin tersi artı, artı 3. O zaman 2x artı x 3x. 7 artı 3 10. Kural neydi? Çarpım durumundaysa eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak geçmek. Bölüm olarak geçmek. 3x, 3 çarpı x demek yani. Burada 3, x de çarpım halinde. 3 diğer tarafa eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak geçecek. 10 bölü 3 olarak geçti. Yukarıda aynı durum söz konusu. Fakat yukarıda 4 2'ye bölündüğünde 2 çıktı. Ama 13'e bölünmez. Bu şekilde kalır. 6.